Değerli izleyenler merhaba. Hayırlı günler dilerim. Anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bu kripto para borsasında dikkat edilecek hususlarla ilgili kısa bir bilgi vermeyi düşünüyorum. Hangi kripto paraya yatırım yapacağız, nelere dikkat edeceğiz gibi hususlar önemli. Şimdi öncelikli olarak şunu belirtmek lazım. Bütün kripto paraların öncüsü Bitcoin. Yani hepsi onu takip eder. Bitcoin de bu aralar kendi rekorunu kırdı. Şimdi dar bir bantta gidip geliyor. Ve bu gidip gelmeler biraz da işte büyük Bitcoin sahiplerinin, panik satıcıların Bitcoin'lerini alma taktik sürecini yaşıyoruz şu anda. İşte bunlar örneğin bir 1000 tane Bitcoin satıyorlar. 1000 tane Bitcoin'in bir anda satıldığını gören bir miktar panik satıcı başlıyor satmaya. İşte örnek diyelim ki 19.500 dolardan sattı. Panikler de sattı. Düştü 18.000. Sonra bu büyükler bunu 18.000'den toplamaya başlıyorlar. Bu süreç tabii çok uzun sürmez. Yani belli bir miktar sonra artık panikler de uyanır veya kalmaz artık, onlar ayıklanır. Ondan sonra tekrar yoluna devam etmesi bekleniyor. Şimdi Bitcoin bir miktar düştüğü zaman diğer paralarda bir miktar düşebilir. Burada panik yapmamak lazım. İşte bu düşüyor diye <clears throat> insanlar satar. Daha sonra yükselme trendine girdi mi sattığı fiyattan alamama riski var. Şimdi <clears throat> bunları alırken dikkat edilecek hususlardan bir tanesi arz. Şimdi arzı, burada arzda dikkat edeceğimiz de iki husus var. Bunlardan bir tanesi arzının düşük olması. Yani Bitcoin arzı 21 milyon. Artık 100 milyon ve altındaki arz miktarı düşük arzı. Hatta 1 milyar bile artık şimdi düşük arz diyebileceğimiz bir miktar.
İkinci hususta arz miktarının ne kadarı piyasaya sürülmüş. Yani eğer tamamı veya tamamına yakını sürülmüşse bunda çok fazla bir risk yok demek. Çünkü az miktarda eğer piyasaya sürülmüşse kalanı iyi kar yaptığı bir dönem piyasaya sürülür ve fiyatını aşağıya, hatta çok uçuk miktarlarda aşağıya düşürebilir. Ben buna dikkat ederek arzı sınırlı ve piyasaya çoğu sürülmüş paralardan kendi çapımda iyi kazandığımı söyleyebilirim. Yani yüzdeliğe vurursak elhamdülillah iyi bir kazanç sağladım. Bir de bunların içerisinde fiyatı düşük, yani arzını büyütüp hani fiyatı çok düşük olsun ki alıcı bulalım. O da bir taktik tabii, o da bir strateji. Bunlar altcoin boğası olduğu zaman çok yukarı gidebilen paralar. Örneğin mesela Stellar. Stellar yarısından azı piyasaya sürülmüş. Yani ilerlediğinde çok değer kazandığı zaman da kalanı sürüldükçe bir miktar oradan değer kaybedebilir. Stellar'da altcoin boğasının işte başladığı dönemde çok değer kazanabilecek paralardan bir tanesi. Aave diye yazılıyor. Ben en çok ondan kazandım. Baktım arzı 16 milyon. Arzının da işte 14 milyondan fazlası sürülmüş. Kurumsal alıcıların bu tip dijital paraları tercih edebileceğini düşünerek oraya yatırım yaptım. Hem belli bir bantta sık sık gidip geliyor. Elhamdülillah alım satımından da güzel kazandık. Bugün kendi rekorunu kırdı. 630 küsürü görmüştü. İşte 640'a doğru gidiyor. 640 olur bir bakmışsınız işte 530'a düşmüş, 540'a düşmüş, 570'e düşmüş. Oralar alım fırsatı veriyor. İşte 30 lira, 40 lira, 50 lira, 60 lira duruma göre eğer ne kadar sabredebiliyorsanız yukarıdan sattığınızda kar imkanı veriyor. Bu harekette günde birkaç defa tekrar edebiliyor. Tabii şimdi bunların hepsi boğa sezonu olduğu için böyle coşmuyor. Yani her zaman böyle değil. İşte bunların durgun olduğu döneme ayı sezonu deniyor. O zaman tabii daha sakin. Şimdi gibi coşkulu değil. O dönemlerde de belli bir bantta gidip gelen paralar oluyor.
Dolayısıyla bunları tabi tercih etmek dikkate bağlı bir şey. Kusura bakmayın, telefonu kapatmayı unutmuşum. Şimdi hangi bantta eğer sık sık gidiş geliş varsa, eğer uzun vadeli yatırımcı değilsek, hangisinde eğer sık gidiş geliş varsa, sirkülasyon yüksekse, günlük alsatçılar bunları seçip bunlardan para kazanırlar. Uzun vadeli yatırımcılar uzun vadede değer kazanacağından emin oldukları, işte popülaritesi yüksek, reytingi yüksek, marka değeri yüksek, işte Bitcoin gibi, Ethereum gibi paraları tercih ederler. İşte bir miktarda altcoin'lere, yani değeri işte düşük, 1 liranın altında, işte 10 liranın altında olan paralarda Bitcoin boğa sezonu bitip altcoin boğa sezonu geldiğinde değerlendirmek için ufak ufak oralara atmak gerekir. Çünkü onlar gerçekten altcoin boğa sezonu geldiğinde inanılmaz oranlarda artış gösteriyor. Şimdi arzının düşük olması ve piyasaya sürülen kısmının yüksek olması çok önemli bir kriter. Arzının eğer az miktarı sürülmüşse orada dönem dönem bazı riskler olabiliyor. Yani fiyat çok yukarı gidip efendim bir anda para üstü düşebiliyor. Şimdi bunları alışveriş yapacak insanlar tabii daha pratik, hani cüzdan oluşturup direkt kendi sitesinden alışveriş yapmak biraz daha teferruatlı bir iş. Bu dijital para borsalarında alışveriş yapmak daha pratik. Ben en çok Paribu'yu kullanıyorum. Onun dışında Paribu'da olmayan paralar için Bitro'yu, orada olmayanlar için de işte Thodex'i kullanıyorum. Ama ana kullandığım site Paribu. Paribu'da işte fiyat düşerse daha fazla düşmesine engel olması için koşullu satış seçeneği var. Yani stop koyma diyebiliriz buna. Alım satımı daha pratik, kolay. İnsanı fazla yormuyor. Bir de alış satış arasındaki fark az. Yani o da önemli. Bazı sitelerde gerçekten ürkütücü farklar koyabiliyorlar. Yani işte çok uçuk farklar koyabiliyorlar. O da sizi alım satımdan soğutabilir. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.